Havacılık Teknolojileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz havacılık teknik bölümleri kendi içinde birçok bölüme ayrılmakta. Havacılık elektrik elektroniği, uçak teknolojisi, uçak gövde motor. Bunlar birçok yüksekokulda mevcut. Bu okulların tanınmış okul ya da tanınmamış okul olmasıyla ilgili arkadaşlarımızın birçok sorusu var. Bu konuyu bize açıklar mısınız hocam?
Evet, bu soru çok fazla geliyor. Havacılık okuyanlar, havacılık bölümlerinde özellikle teknik bölümlerde okuyanlar uçak elektriği, havacılık elektrik elektroniği, uçak teknolojisi, havacılık gövde motor gibi Türkiye'deki birçok üniversitede bölümleri var. Meslek yüksekokulları veya yüksekokullar adı altında. Dolayısıyla bu okullardan bazıları tanınmış, bazıları ise henüz tanınmamış okul statüsünde. Acaba bu tanınmış ya da tanınmamış okul nedir? Farkı nedir diye sorular geliyor. Kısaca şöyle açıklayalım. Yükseköğretim Kurumu üniversitelere sivil havacılık bölümlerine teknik departman açılma onayı verdikten sonra bölümler Yükseköğretim Kurulu'nun gerekliliklerini sağlayarak bu bölümleri açıyorlar. Bu bölümlere öğrenciler alındıktan sonra da ilgili teknik bölümün müfredatını belirliyorlar ve bu müfredata göre dersleri vermeye başlıyorlar. Okul tanınmış okul statüsü alabilmek için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne bir başvuru yapıyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne ben Sivil Havacılık tarafından, Sivil Havacılık müfredatı tarafından tanınan o müfredata ve içeriklere uygun bir eğitim veriyorum. Bunu gelip görüp denetleyip onaylar mısınız diyor. Dolayısıyla Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ilgili ve yetkili personelini okula gönderip gerekli denetimleri ve kendi çıkardığı yönergelere uygun hareket edip etmediğini gördükten sonra onaylıyor. İşte bu onaydan sonra ilgili okul tanınmış okul statüsünde oluyor. Peki bu gereklilikler nedir? Örnek olarak Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü okullardan, üniversitelerin bölümlerinden şunu talep ediyor. Özellikle teknik eğitimin içeriği. Teknik eğitimin içeriği Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü müfredatına ve standartlarına uygun olması lazım diyor. Bunu belirliyor. İkinci olarak sınavların yine modül sınavlarına, yani uçak bakım lisansı almak için gerekli olan sınavlara uyumlu olması, geçme notunun uyumlu olması, sınavların içeriğinin de uyumlu olmasını istiyor. Üçüncü olarak pratik eğitimin verileceği atölyeleri ve pratik eğitimin de yine e, Türk Sivil Havacılık standartlarına uygun şekilde verildiğini görmek istiyor. Bunun için gerekli atölyelerin ve gerekli pratik eğitim setlerinin olduğunu görmek istiyor. Diğer bir konu ise tesis gereklilikleri olarak okulun içinde minimum olması gereken teknik ekipmanların listesini ilgili okula bildiriyor ve ilgili okul bunları temin etmek durumunda kalıyor.
Aynı zamanda öğretmenlerin de, yani o okuldaki eğitimi veren öğretmenlerin de teknik gereklilikleri ve şartlarının Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne uygun olduğunun onaylanması gerekiyor. Bu şartların tamamı sağlandıktan sonra beş yıllığına tanınmış okul statüsü ve onayı ilgili üniversitenin ilgili bölümüne veriliyor ve beş yıl sonra tekrar denetlemeye tabi tutulmak suretiyle hakları saklı kılınıyor. Peki tanınmış okul olmanın öğrenci açısından avantajı nedir? Öğrenci açısından en büyük avantajı arkadaşlar, tanınmış okul olmanın hava aracı bakım lisansı gerekliliklerinden olan modül sınavlarının bazılarından muaf olmasıdır. Yani öğrenci üniversitede ilgili bölümü bitirdikten sonra diplomanın yanında sertifika da alıyor. Bu sertifikada ilgili modüllerden muaf olduğunu belirten sertifika. İşte bu sertifika ile Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne başvuru yaptığı zaman o modüllerden sınavlara girmiyor, muaf olmadığı modüllerden sınava giriyor. Tanınmış okulların avantajı bu muaf olunan sınav sayısının fazla olması, modül sayısının fazla olması. Tanınmamış okullarda ise modül sayısı öğrencinin hava aracı bakım lisansı alması için gerekli olan modül sayısı daha çok. Aradaki fark şimdilik bu kadar. Bunun dışında verilen eğitimin niteliği ya da kalitesiyle ilgili herhangi bir fark söz konusu değil. Dolayısıyla öğrencilerin anlayacağı konu şu: dört yıl veya iki yıl olsun fark etmez, ilgili okulun tanınmış okul olması onları mezun olduktan sonra hava aracı bakım lisansı için gerekli olan modüllerden muaf tutuyor. Ya da bu modüllere tanınmamış okulsa tekrar girmesini sağlıyor. Birkaç üniversitenin dört yıllık olan bölümleri havacılık, elektrik, elektronik, uçak, gövde, motor, bakım gibi tüm modüllerden muaf olduğunu sivil havacılık onaylıyor ve öğrenci mezuniyet belgesinin yanında alacağı sertifikayla sivil havacılığa başvuru yaptığı zaman direkt hava aracı bakım lisansını alıyor. Aynı zamanda tanınmış okulların pratik eğitim olanakları daha fazla olmakla beraber hava aracı bakım lisansının gerektirdiği iş deneyimi süresini de üç yıla düşürüyor. Ama tanınmamış okul mezunlarının gerekli olan iş deneyimi süresi beş yıl. Teşekkür ederim.
Bugünkü konumuzun da sonuna geldik. Bize abone olarak destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.